Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şapkalı Spiderman yapıyoruz. Başladım. Bir şey konuşacağım da büyük ihtimal. Ne yapıyor? Yapamazsam baştan başlayacağım. Böyle direkt yürüsek de olur. Bak yapma bana. Nereye düştüm? Şöyle şuraya düştüm. Ama daha kolaylık sağlamıyor. Ya da Spiderman değil. Bunu oynamıyorum. Ya biz. Şu M iki oynayalım. Ya da harita yenilenmesi oynayalım. Duvar değiş. Şey ben bunu yapabiliyor muyum normal oyunda da? Ha, göstermemeye çalışıyorum fazla. Bana en zorunu verin ya. Burası burası burası. Burası burası. Burası. Bunda olur. En, en zoru lazım bana. En kolayı buymuş. Yani bu ne? Burada yapıyor. Ha bu değilmiş. Ha benimkini buldum ben. Kırdılar. Eğitime de gidelim. Bakalım eğitimde ne kimler için. Ya.
Yok, bilmiyorum. Dediler. Bu ne? Ay senin sizin yapacağınız oyunu şimdi ben. İşte bundan sonra şuraya geçeceğim. M M ikiye. İşte benim M M iki'de tam çok iyi. Onu da göstereceğim. Sıralamaya girecektim. Ne yaptım derse arkadaşlar. Öylesine yaptım alanı. Dur. Gelsin şimdi. Ha, girme şuna bir daha. Tamam, bana ne? Bana ne? Bana ne abi? Şurayı göstereyim size. Bura. Yeni. Bir kere yapacağım. Bir kere. Ya. Bakalım oyundan bakalım. Yok. Devam et nerede? Evet. Ya yeni yaz güncellemesi geldi bu arada. Çok iyi bir güncelleme.
Ben ya Şerif ya da Murder verirsen çok iyi olur. Arkadaşlar ben ikisini de çok seviyorum. Masum size sevenim ben benim. Şer. Arkadaşlar şu an Masum'da da şu, bunlardan toplayabiliyoruz ya da akşam partiden toplayabiliyoruz. Bakalım izleyelim. Maç. Maçı bitirmişler. Sıra belliyle takas. Kısa verelim arkadaşlar. Bu arkadaşlar net bak. Düşüşleri kapattı. Yani babalar neyi seçeceğini bilir. İşte bunu aldım. Go go go. Şöyle çok beleş. Go go go. Birden masum geldi. Arkadaşlar birisi şuraya girsin arkadaşlar. Bir lan sen. Çıkmasaydın keşke. Mağdurdum. Buna korkmamıza gerek yok. Oley yok. Arkadaşlar bunu açacağım. Arkadaşlar bu toplardan toplu, toplayınca bunu açabiliyoruz arkadaşlar. Şu şeyi nasıl alabiliyoruz? Bir tane anahtar var ya işte. Tıkas. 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 Yeah. Kadıköy Boğası'nın sesi. Kadıköy Boğası'nın sesini çıkartıyor. Yeah. İşte bu be. İşte bu. Yeah. İşte duyuyorsunuzdur belki.
Uy. Şöyle ben katilime şerifim çok iyi yapan birisiyim. Şöyle şerif olmadığına bakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunların bin parasını bir tane bin parasını yanlış et için harcadım. Yanlışlıkla açtım et için. Şunu etkinleştirmemişim. Koş koş. Baba video çekiyorum. Sus. Baba saat daha dokuz olmadı. Burada tuvalet var. Son tuvalet. O çiçek. Ya ne masum. Hep masum eriyor. Ben mısır mısıya başladığımdan beri bakalım kaç şey vermiş kaç. Bir saklanmamız lazım bakmak için. Şöyle bir ya da şöyle baba sus sus. Arkadaşlar bakalım. Katil katilli arkadaşlar güzel. elli altı kere kazanmışım. on altı kere şerife kazanmışım. yüz on iki kere de masuma kazanmışım. Masuma kazanmışım arkadaşlar. Ya aynı şu oldu şu oldu. Şu oldu olmasa. Hiç görmedik ya. Vallahi hiç görmedik. Katil olduğunu hiç görmedik. Hayır ya. Ya herkes bakıyor. Ya şu an bilerek kötü oynuyorum. Orada burada çok iyi şeyler var. Mesela ben buradan bir şeyler istiyorum. Bunlar ninja vardı. Ya arkadaşlar ben bunu alacağım. Ay ben sana şimdi çok korktum. O zaman. Ya arkadaşlar şunu alacağım. Arkadaşlar ya hayaleti alacağım. Bu dondu ya. Ya hayaleti alacağım. Ya tuzağı alacağım ya da sahte silah alacağım. Büyük ihtimalle tuzağı alacağım. Silah, silahı oraya koyarım. Şimdi arkadaşlar silah düşüyor ya. Şerif falan kişiden öldürünce. Onu oraya üç tane kapan koyarım. Üç kişi almaya gelirken üç tane kalır, ben de hepsine ya bir e, hepsini de öldürürüm.
Ya işte ben işte böyle video çekmemi istiyorsunuz arkadaşlar. Katil yes be. İşte on like. İşte ilk, ilk de on like istiyorum. Oo. Masum olsam burada çok çıkıyor. Gel lan. Tamam. Ben diyeceğim olduğu için sessiz öldürüyorum. Sana da bye. Bir kişi bir kişi öldürdü. Bir kişi silahla bir kişi yanlış kişiyi vurdu. Nerede vurdu? Nerede vurdu? Nerede vurdu? Nerede vurdu? Bulamayacağım herhalde. Yüzde yüz bulamayacağım. Bir sadece aldı o silahı. Ama hepsi nerede ya? Bu kadar büyük değil ki harita. Burada yüzde yüz birisi yok da belki bakayım. Hem burada bak en az bir kişi vardı. En az bak en az bir kişi var. Gel lan buraya. Sen ölmemiş miydin? Arkadaşlar isterseniz geri alıp bakın. Ben bunu öldürmüştüm ya. Ben öldürmüştüm. Ya çok komik. Ha iki tane aynı mı şeyden varmış. Hani şey sandım ya. Belki V I P vardır oyunda. Elit var da onda doğma yok arkadaşlar. Ben düşman animasyonu bile var. Şu iki, ikisini de şeyden kutudan çağırdım. Masum şerif versin. İşte sekiz, oyunda sekiz kişi olduğumuz için şey olması normal arkadaşlar. Masum. İşte ben bir kere arkadaşlar on ikilik bir abim var. on üç kişilik bir de ben varım. on dört kişilik bir tane sunucuya gitmiştim. İşte on tur boyunca hiçbir şey vermemişti. Masum masum sonra şeyden sonra katil vermişti, bir de şerif vermişti. Sonra ben de çıkmıştım. on dört kişilik sunucuya gitmiştim.
Şu, şu flash toplarından toplayayım. Masum olunca arkadaşlar şunu yapmaya çalışıyorum. Birisi birisine yanlışlıkla vurunca ya da katil şerifi öldürünce silahını almaya şunu atayım arkadaşlar. Hep onu yapınca vuruyorum. Normal şerifte yapamıyorum. Şöyle ben hayır benim. Oo, katil. İki kişi aldı arkadaşlar. İkisinden bir şey de yaşarım ben. Ve flash topları var. Önüme. Bak hep böyle oluyor. Önüme gelen geçen katil oluyor ya. Böyle şansımı ben şimdi ya. İzimiz var, takas yapak. Bununla bir takas yapalım. Ne? Ama video çekiyorum.
Çabuk. Allah Allah.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.